Selam arkadaşlar, bir başka Linux videosuyla karşınızdayım. Burada da yine hesapta olmayan şeyler oldu. Geçen gün bir bilgisayar karşıma geldi. Hiçbir USB'si çalışmıyor. Hangi USB'ye takarsam takayım çalışmıyor. Donanımsal bir bozukluk var. Üzerine hani Linux'te de müdahale edemeyeceğim bir pozisyon oldu. Bu sefer şans bu ya. Orada daha evvelden bir Linux Deepin vardı DVD'de. DVD'yi takarak üstüne Linux Deepin kurdum. Tabii böyle bir operasyonu çevirince ilginç, sıra dışı bir operasyon. Dokümantasyon amaçlı kayıt altına alayım, onu da sizinle paylaşayım istedim. Yani bu aralar gerçekten sürekli bir Linux videosu yapma pozisyonunda buluyorum kendimi. Aslında bu tip teknik konuları diğer bir kanal projem vardı benim. Mat Keyfi Kod Zevki ya da Mat Zevki Kod Keyfi, artık karar veremedim. Yani matematik için ayrı bir kanal, kod için ayrı bir kanal, şiir için ayrı bir kanal. Böyle bir şey tabii işi iyice zora sokacağı için YasKa Products kavramıyla ilerleyelim dedik. Hizmetlerimizi bu YasKa Products başlığı altında bütün alanlarda daha çok çok farklı videolar göreceksiniz bu kanalda. Ve dolayısıyla şimdi bu aralar Linux'ten ilerliyoruz. Ve elimin altında Linux Deepin vardı. Şimdi Linux Deepin gerçekten arayüzü muhteşem bir işletim sistemi, Çinliler tarafından geliştiriliyor. Bu aralar Linux dünyasında ciddi gelişmeler var. 2021 yılının Linux yılı ilan ettiler Linux gönüllüleri Amerika'da falan. Ve sebebi ne? Çok ciddi gelişmeler oldu çünkü. Mesela 3 yıldır bir upgrade yapmayan Elementary OS, macOS'a benzeyen daha önce incelemiştik. 6. sürümünü çıkarttı. Elementary OS 6 çıktı. 6. sürümünü demiyorum da Elementary OS 6 çıktı. 3 sene sonra bir upgrade, güzel bir şey. Artı Cutefish OS diye bir işletim sistemi çıktı. Mükemmel bir arayüz. Şu an benim kanaatime göre yani 3 adet mükemmel arayüzden bir tanesi. Deepin, Cutefish, Elementary. Bunlar mükemmel arayüzler. Öbür tarafta KDE Plasma, Manjaro, o da yeni bir upgrade çıkarttı. Endeavour OS mesela. Bir tane daha var mıydı? Ha, Garuda Linux diye bir şey açığa çıktı. Garuda Linux, Hintlilerin yaptığı bir işletim sistemi. Arch tabanlı o da. Öbür tarafta bir de Zero Linux diye enteresan bir arayüzlü bir işletim sistemi. Bunların hepsini teker teker ele alacağız arkadaşlar. Yani gerçekten aslında işi Linux kanalına çevirmek istemiyorum ama Linux bizim için son derece önemli. Son derece. Neden? Şimdi Almanya'da Schleswig-Holstein diye bir kasaba var. Almanya'nın en kuzeyindeki kasaba. Bu kasabada 25.000 adet bilgisayarı Linux'e geçirme projesi var aktif ve Microsoft'u komple gönderiyorlar. Böyle bir projeyi aslında Almanya'da Münih denemiş. LiMux diye bir Linux geliştirmeye çalışmışlar. Bizde Pardus vardı ya. Bunlar da LiMux diye bir şey geliştirmeye çalışmışlar. Bayağı uğraşmışlar. Bayağı bir noktaya getirmişler. Fakat Microsoft geliyor, parayı gömüyor, kulis çalışmaları yapıyor ve arkadaşlar tekrar bir 2017'de mi ne Windows'a tekrar çok acı bir şey geri dönüş yapmışlar. Yani başaramıyorsunuz. Gerçekten bu dönüşüm, yani Windows'u terk ederek Linux'e geçme dönüşümü hiç de kolay bir dönüşüm değil. Çünkü onunla büyüyorsunuz resmen. Biz Windows'ta büyüdük. Windows 95, Windows 3.1'leri gördük. Ondan sonra 95, 98, O zamanlar zaten Linux'un yüzüne yani bilgisayar demek Windows demekti bizim. Düşünsenize yıllarca Windows kullanıyorsunuz. Ondan sonra da Linux'e geçmek diye bir kavram açığa çıkıyor. Bu geçiş nasıl olacak? İşte bu geçiş, ben şu an bu süreci kendim yaşıyorum ve bu geçişi birlikte yaşıyoruz aslında sizinle paylaşarak. Şu an ben ana makinem Windows hala değil. Fakat bu aralar yani önümüzdeki bu sene içerisinde kesinlikle makinalarımdan birinde ana makine yani olacak. Linux şeklinde bir olaya gireceğim. Ve burada tabii kullanacağım Linux'ün şu an hangisi olacağına karar veremiyorum. O kadar güzel Linux'ler var ki hangisini seçeyim ona karar veremedim açıkçası. Fakat illa da Linux'e geçmek zorunda da değilim. Onu da parantez içinde belirteyim. Yani ne yapabilirim? Şu an zaten ben Linux'ün içindeyim. Yani özellikle eski makinelere Linux kurarak Linux'u kullanıyorum. Bu çok önemli bir kazanım. Yani eski makinelere bence komple Linux kurmak için uğraşılması lazım. Bu bir yani öğrenme açısından, bilgisayar öğrenme açısından kurulum nedir? Yani makine nasıl olsa eskimiş, bir işe yaramayacak. Makineyi kullanma yani. Sadece üzerinde denemeler yapmak için kullan. Çoluk çocuğa ver. Al da şu flash belleği tak, şuna Linux'u kur. Çocuk birçok şey öğrenecek onu yaparken. Dolayısıyla bu eski makineleri bu şekilde değerlendirmek çok iyi bir fikir bence. Ben şahsen bu şekilde eski makineleri değerlendirerek birikimimi bayağı arttırdım. Şimdi ben bir yazılım geliştiriciyim. Ben aslında böyle sistem kurmakla falan uğraşan bir insan değilim. Fakat ne oluyor? Burada bu tarafta da kendimi geliştirmiş oluyorum. Yani bilgisayar dünyasında bir kavram vardır. Kendinizi çalıştığınız şeydeki o kadar geniş bir spektrum ki bu. Korkunç. Yani bilgisayarcıyım başlığını attığınız anda size her soruyu soruyorlar. Sanki her şeyi biliyormuşsunuz gibi. Öbür tarafta mesela bu şoförüm, taksi şoförüyüm, otobüs kullanır mısın? Yani taksi şoförüyüm diye otobüs kullanman, tır kullanman, hatta uçak kullanman beklenir mi senden? İşte aynı o pozisyona düşüyoruz bilgisayarcılar olarak ve Linux söz konusu olduğunda bundan yıllar evvel, yani ben bu Linux işlerine ilk girdiğimde 2012'lerde arkadaşlar etrafımda geliştiriciler Linux öğrenecek. Ben de bunu öğrenmeliyim, ben de buna girmeliyim psikolojisiyle bu işlere ilk girdiğimde o kadar yabancıydım ki. Yani kavramlara alışmakta zorlanıyorum. Değişik değişik kurulum şekilleri farklı. Terminal diye bir olay var. Sudo apt get kavramı var. Mesela yani bir programı bir terminalden kuruyorsunuz. Sürekli komut satırı aslında benim çok hoşuma geldi. Çünkü ben zaten komut satırıyla başlayan bir arkadaş olduğum için yani bu işlere ilk başladığımda komut satırından başka bir şey yoktu. Mouse bile yoktu ben ilk başladığım zamanlarda. Çok keyifliydi ve o yüzden ona bir geri dönmek 2010'larda o komut satırının hala fonksiyonel olduğunu görmek bu kadar bana bayağı bir keyif verdi. Tabii birçok insan bundan kaçar. Kaçsınlar, sorun yok. Çünkü Linux tarafında komut satırına minimum seviyede ihtiyaç bırakacak gelişmeler meydana geliyor. Şahsen ben de kademeli olarak bir geliştirici olarak buraya katkıda bulunmayı düşünüyorum. Kafamda bazı projeler var. Yani insanlara minimum komut satırıyla Linux'u kullanma imkanı sağlayan programlar yazma fikri kafamda var. Uzattık bayağı. Tabii konu konuyu açıyor. Şimdi Linux Deepin'i nasıl kurduğumu göstereceğim size. Görüntülere takılmayın. Çünkü hepsi anlık çekilen görüntüler. Doğal ortam. Sonuçta olaylar öyle gelişiyor. Bu fikir verme amaçlı bir videodur. Şimdi birlikte şu kurulumları bir izleyelim bakalım ne yapmışız.
Evet arkadaşlar, dünyanın en mükemmel arayüzlü Linux işletim sistemini kuruyorum şu an. Gördüğünüz gibi Windows'un kurulumuyla kıyaslarsanız arada uçurum fark var. Yani bunun en büyük rakibi takdir edersiniz ki Windows olacaktır ya da macOS. Fakat inanıyorum ki yani macOS'un kurulumunu da görmedim ama yani inanıyorum ki macOS'unki de bu kadar gelişmiş, grafik açısından bu kadar insana heyecan veren yapıda değildir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Deepin distrosunun, Deepin Linux distrosu Çinlerin geliştirdiği bir Debian based distro. Üzerinde bir sürü programda da kurulu geliyor. Burada onları gösteriyor şu an kurulum devam ederken. Mesela Deepin Image Viewer programı mesela veya Deepin Screenshot programı. Gördüğünüz gibi kurulum esnasında bakarak bu programları daha başlangıçta aşina olabiliyorsunuz. Bu arada bu Deepin 15.6. Şu gördüğünüz makina Dell, eski bir makina. USB'leri çalışmadığı için şansım da yaver gitti. Elimde şu şekilde gördüğünüz gibi DVD'lere çekmiş bulunduğum Linux'lar var. Mesela burada React OS diye bir işletim sistemi var. Deepin de çekiliymiş. Ben de dedim ki şu makineye bari DVD sürücüsü de var hazır. Şekilde gördüğünüz gibi. Bari dedim şuna bir Linux kurayım. Çünkü Windows'ta makine artık çalışmaz bir hale geldi nedense. Oldukça eski bir makine. Linux'te bu makineye can vermeye çalışacağız. Tabii can vermeye çalıştığımız Linux'te en can canlı Linux işin ilginç tarafı. Şu an Linux dünyasında 2021 itibariyle çok ciddi gelişmeler var. Onu söyleyeyim. Cutefish OS diye yine Çinlerin çıkardığı mükemmel arayüzlü bir işletim sistemi daha var. Cutefish OS'yi de markaja aldım ama henüz betası var Cutefish'in. Bu Deepin kendini geliştirdi. Yalnız şu gördüğünüz kurulum sanırım yenisinde yok. Bu kadar hani bari kuruluma o kadar emek vermeyelim mantığında yol aldılar sanırım. Çünkü düşünsenize şuraya şu kadar emek veriyorsunuz. Bakın içinde ayrıca Linux da var. Linux diyorum. Office de var içerisinde. WPS Office var. Bu Free Office Microsoft'tan rakip. Gerçekten çok güzel bir alternatif. Ben WPS Office kullanıyorum yaklaşık 4-5 yıldır. Office dokümanlarıyla da yeterince uyumlu yani. İşimi şu ana kadar gayet güzel gördü WPS Office. O da yine Çinlilerin. Gördüğünüz gibi Çinliler gümbür gümbür geliyor arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi eski bir makinede yine Linux'le o eski makineye can veriyoruz. Şimdi buradan size hazır konusu açılmışken şurada bir başka eski makine var. Yaklaşık 15 yıllık bir makine belki de bu makine. Üzerinde bunun da Zorin Lite bir işletim sistemi yine. Zorin. Zorin işletim sistemi de oldukça popüler diyebileceğimiz, özellikle Windows kullanıcılarına hitap ediyor. Çünkü gördüğünüz gibi bakın tıpkı Windows'a benzeyen bir arayüzü var. Windows'a benzeyen bir arayüz ve bir Windows kullanıcısı kesinlikle bu Linux'u açtığı zaman kendini evinde hissedecek. Ve şu an Lite, şuradan hemen hızlıca size bir şey göstereyim. Sisteme geliyorum ve Task Manager'a geliyorum. Ne kadar hafıza kullandığına bakalım. Görüyorsunuz. Şu an hafızasının %46'sını kullanıyor. Çok gözüküyor değil mi arkadaşlar? Halbuki zaten makinenin 1 GB belleği var. Bu makineye Windows kuramazsınız bile. 1 GB belleği var makinenin yani. Düşün, yarısını kullanıyor. Yani bir 400 MB falan kullanıyor. 400 MB işletim sistemi kullanan bir Linux. Güzel bir rakam gerçekten, onu söyleyeyim. Ve geliyorsunuz, gördüğünüz gibi şuradan bir desktop settings'e girip güzel bir sizin için bir güzel bir desktop seçelim. Şöyle background wallpaper seçelim. Şöyle bir wallpaper. Evet. İşte bu da Zorin. Gördüğünüz gibi başlat menüsünde Zorin'in Z'si şeklinde yapmışlar. Bu Zorin Brothers var. İtalyan galiba bunlar. İki kardeş. Bu iki kardeşin geliştirdiği Ubuntu tabanlı bir Linux işletim sistemi bu Zorin OS. Tavsiye ederim. Bazı notebooklarda Amerika'da üstünde kurulu geliyor. Şimdi normalde FreeDOS kavramı vardır ya. Ben de olsam mesela bunu şey yapardım yani. Üstüne kurardım. Yani niye FreeDOS koyayım ki? Bir tane şöyle bir işletim sistemi koy, değil mi? Bedava nasıl olsa. Ben FreeDOS koyan üreticilere gerçekten aslında bunu tavsiye ederim yani. Bunu bir düşünmeleri lazım. Evet arkadaşlar, Zorin işletim sisteminde Dark Mode var mesela. Gördüğünüz gibi Dark. Şimdi menüye geldiğimizde Dark Mode'a ne kadar güzel geçtik. Üzerinde Firefox'ta kurulu geliyor gördüğünüz gibi. Zorin.com'dan ulaşabiliyorsunuz Zorin OS'ye. Zorin OS'nin durumu bu. Öbür tarafta Deepin kurulumu devam ediyor. Utilities onu göstermiş şimdi. Sırayla güzel programlarını göstermeye devam ediyor. Remote Assistance, Başka ne var acaba? Mesela community, yani Deepin'i yaygınlaştırma noktasında bütün dünya Deepin'i konuşuyor. Onu bir kabul edelim. Çünkü gerçekten herkes bu Deepin'in arayüzüne hayranlık duyuyor. Yani hayranlık duymamak da pek mümkün değil. Adamlar uğraşmışlar gerçekten baktığınız zaman. Şurada bile insanı etkiliyor. Gördüğünüz gibi Control Center. Bu Deepin'in Control Center'ı gerçekten efsaneviydi. Bunu yeni versiyonda maalesef kaldırmışlar. Evet, görüyorsunuz. Mükemmel grafikler. Göze hitap eden animasyonlar diye başlık atmış. Tekrar VPS Office. Evet, bu VPS Office'i kesinlikle incelemenizi tavsiye ederim. Onu söyleyeyim. Evet, şu an için durum bu. Kurulum devam ediyor. Şu an %87'deyiz. Kurulum bittikten sonra da bir inceleme yaparız hızlıca. Şimdilik kurulum bittikten sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, burada ise yine farklı bir makinaya. Bu da eski bir makina. Lenovo ThinkPad fakat 10 yıllık. Linux Deepin'in son versiyonunu kuruyorum bu sefer. Gördüğünüz gibi geleneği devam ettirmişler fakat full ekran değil. Daha sade gibi ama bence diğeri kesinlikle bundan çok daha iyiydi. Şu an kurulum devam ediyor gördüğünüz gibi. Şu tip bir grafik animasyon ile kurulum öncesi bilgi vermek güzel bir fikir. Fakat gerçekten bazı şeyleri anlamakta güçlük çekiyorum. Daha önceki daha güzeldi. Neyse. Şu an Linux Deepin'i bu makineye kuruyorum. Kurduktan sonra incelemeye buradan devam edeceğiz. Kurulumdan sonraki ilk açılışımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir menü geliyor. Bu makine üzerinde gördüğünüz gibi 3 adet işletim sistemi var. Deepin, Windows 7 ve MX Linux. İsterseniz Deepin'e geçmeden önce bir MX Linux'e bakalım. Number 1 bir Linux distrosu. DistroWatch'ta Linux'lerin en çok indirilen Linux'lerin bir listesi var. Birinci sırada MX Linux. Aylardır, yıllardır birinci sırada. SSD olmadığı için açılışı biraz zaman alıyor. Evet, MX Linux sonunda açıldı. Ben bu MX Linux'u bayağı bir customize ettim. Kendi kafama göre şekilde soktum. Windows'a benzettim bir kısmını. Mesela şuraya Windows ikonu koydum.
Gördüğünüz gibi başlat menüsü ikonu Windows'ta aynı. Hatta klasör ikonu gördüğünüz gibi Windows'ta aynı. Klasörlerin ikonlarını görüyorsunuz. Klasör ikonları Windows'ta aynı iken pencerenin üst kısmına bakın. macOS. Bir macOS Windows hibriti yaptım burada. Resmen bir nevi fantazi yaptım yani. İşte Linux'un avantajlarından biri de bu. İstediğiniz gibi üzerinde oynayabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde sokabiliyorsunuz. Keyifli. MX Linux ile ilgili son sözlerimi söyleyecek olursam içi araçlarla dolu bir işletim sistemi olarak geliyor. Son derece stabil. O yüzden de number one bir Linux distrosu. Şimdi Deepin için tekrar yeniden başlatalım sistemi. Deepin için, evet, sistem Deepin için açacağız şimdi. Enter'a basıyoruz direkt. Deepin açılıyor. Bakın açılış şekli bile ne kadar güzel. Evet, login ekranı geldi. Şifremizi girip Enter'a basıyoruz. Evet, sistemimiz ağır ağır da olsa açılıyor. Bu ağırlık, tekrar ediyorum, makinenin kendisinden kaynaklanıyor. SSD olsaydı bu RAM ve bu işlemciyle bile hızlı açılacaktı. 4 GB bellek var. İşlemci de 1.2 GHz. Evet, harikulade bir arayüz gördüğünüz gibi. Sistemi bundan sonra ekran kaydedicisi kullanarak inceleyeceğiz. Çünkü bir problem var. Ekran kartıyla alakalı OBS Screen Recorder burada çalışmıyor. O yüzden bu sistemi diğer makineden AnyDesk'le bağlanarak çok enteresan bir yöntem kullanarak yapacağız ekran kaydetme işlemini. Şu an AnyDesk üzerinden yanındaki makineye bağlıyım. Bu yönteme neden başvurmak zorunda kaldığımı açıklayayım size şimdi. OBS Studio'ya çift tıkladığım zaman gördüğünüz gibi "Failed to initialize the video. Your GPU may not be supported or your graphics drivers may not be updated." Yani grafik sürücülerimle alakalı bir sorun yüzünden OBS'yi çalıştıramıyorum. Bununla da uğraşmadım. Dolayısıyla AnyDesk üzerinden enteresan bir şekilde bir kayıt yapıyoruz şu an. Şimdi Linux Deepin'e bakacak olursak şurada Mode, Efficient Mode diye bir şey var. Bu daha Windows'a benzer bir taskbar, görev çubuğu oluşturuyor. Şu da Daha macOS vari bir görev çubuğu oluşturuyor. Şurada bir programlar için bir başlat menüsü var ve bunun iki tipi var gördüğünüz gibi. Hem macOS vari bir yapıya geliyor, hem Windows vari bir yapıya geliyor. Aynı anda hibrit yani ve ikisini de çok güzel implemente etmişler. Harikulade. Şurada Show Desktop diye bir buton koymuşlar. Buraya bastığınızda eğer pencereler açıksa Show Desktop yapıyor. Yani desktop'a geçiyor. App Store'a basıyorum. Gördüğünüz gibi kendi App Store'ları var. App Store'umuzu açtık. Deepin, Linux Deepin'de. Mesela şimdi şu Show Desktop'un özelliğini göstereyim. Tekrar App Store'u açıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada şuradan içerisindeki makinenin bir takım programları görmemiz icap ederse şurada mesela sistem özelliklerini gösteren uygulama ve bu uygulama gerçekten arayüz olarak baktığınızda hakikaten yani güzel değil mi? Bununla ilgili çok enteresan yorumlar duydum. Tabii 1366'ya 768 bir ekranda bu incelemeyi yaptığımız için bir takım kısıtlamalar oluyor ama yine de kendi güzelliğini belli eden bir arayüz. Şuraya bakın. Yani GPU, memory, şu an benim memory 3.7 GB'ın şu an 1.3 GB'ını kullanıyor. %34'ünü kullanıyor. GPU'da %80'e çıkmış. CPU pardon. Bir yandan AnyDesk çalışıyor. Böyle yani. Sistem şuradan tekrar şu şekilde. Evet. Geçenlerde bir CPU X şu programı kurdum. Kesinlikle diyorum, tekrar ediyorum, SSD. Şu makineye bir SSD taktığınız mı? Core 2 Duo. Gördüğünüz gibi motherboard'una kadar bu program koyuyor. Buradan şimdi mesela bir program kurmak istiyorsanız mesela Firefox'u kuracaksınız. Buraya geliyorsunuz. Şuradan install yapıyorsunuz. Aynı Android'deki gibi kurabiliyorsunuz programınızı. Daha nice özellikler var. Mesela şu File Manager'ına bakalım. Son olarak da ayarlara bakalım ve konuyu kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer diskler. Bu MX Linux'ün diski. File Manager'ımız gördüğünüz gibi desktop, videolar. Hepsi burada. Bu arada şu an dark moddayız. Şuradan tekrar ya da şuradan ayarlara gelelim.
Ayarlar ve personalization yapıyorum. Mesela şu an Auto Light, Light'a geçiyorum. Açık. Gördüğünüz gibi açık modun da güzel. Bak şey daha kendini belli etti, taskbar. Taskbar'ın fashion mode meselesi efficient gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ayarları tekrar Control Center. Görüyorsunuz mükemmel bir arayüz. Sade, tertemiz, her şey yerli yerinde. Giriyorsunuz. Mükemmel ötesi bir arayüz. Yani coşmuşlar. Coşmuşlar tek kelimeyle. Yani böyle güzel bir arayüz, system info'ya bak. Ya böyle güzel, her şeyin tane tane pırıl pırıl açıklandığı ne kadar mükemmel. Bunu yaptılar yani. Çinliler bunu yaptı. Yine Çinli yaptı yani. Evet. Bir de eski püskü bir makinede yapıyoruz bu incelemeyi. Onu da bir kenara kaydedin. Kapatma olayı şurada arkadaşlar. Power'a basıyorum ve bir kapatma penceresi geliyor. Kapatalım mı yoksa birkaç şey daha göstereyim mi? ESC'ye basarak size buna doyum olmaz çünkü daha anlatacak çok şeyimiz var. Mesela browser. Şuradan browser'ı açalım, bir yandan açılsın. Bir yandan da şuradaki diğer application'lara bakalım. Bakın birçok application var üstünde. Screen Capture, Image Viewer. Şu terminal dediğimiz mevzuya bir bakalım. Terminal terminal deyip duruyoruz deminden beri. Bakın Linux Deepin'in bu arada browser da açıldı. Terminali tekrar basıyorum. Terminali bu. LS yazdık. Gördüğünüz gibi LS eksi L. Yani harikulade bir terminal. Python kurulu mu? Evet, 2.7.16 kurulmuş. Nahoş, keşke 3 kurulu gelseydi bu son versiyonda. Evet. NeoFetch var mı? Yok. Sudo apt get install neofetch yapalım. Bakalım ne oluyor. One. Hadi bakalım. Yes. Bakın NeoFetch diye bir uygulama var. Bakın nasıl hemen 2 dakikada şimdi NeoFetch'i kuracağım.
Uğraşıyor, didiniyor, çalışıyor, çabalıyor. Bu arada browser'ımızı biz inceleyelim. Özellikler, about. Bu nasıl bir browser'mış? Chrome tabanlı bir değişik bir browser ama Google Chrome değil bakın bu. Google Chrome değil ama Chrome tabanlı bir browser. Hazır üstünde kurulu. Evet. Şimdi NeoFetch yazalım. NeoFetch Enter. Gördüğünüz gibi NeoFetch çalıştı. NeoFetch böyle bir application. Bütün özellikleri komut satırından düzüyor. 1366 768 Deepin. Tema Deepin. Evet, özellikleri Intel Mobile Series Chipset. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte bu şekilde bir inceleme yapmış olduk. Linux Deepin'i böylece güzel bir şekilde ele aldık. Tek eksiğimiz 1920 1080 bir ekranda olsaydı daha güzel olacaktı tabii ki. Ama olsun, bu da işimizi şimdilik gördü. Evet, bir Linux videosunun daha böylece sonuna geldik. Bir başka Linux videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.